Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine bir yolculuk başlıyor. Bakalım bu seferki yolculuğumuz nereye doğru devam edecek, nereye gidecek ben de bilmiyorum. Başlayalım bakalım yolculuğa arkadaşlar. Belki de bu yolculuk bilinmeyen yerlere gidiyordur arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar, trenle yolculuk yapacağım gördüğünüz gibi. Evet, böyle bir tren yolculuğumuz çok kısa süre sonra başlayacak. İnşallah güzel bir yolculuk geçer. Adana'dan şimdilik gidiyorum arkadaşlar. Bakalım gittiğimiz yerlerde ne yapacağız, nasıl geçecek. Çok uzun süre olmasa da kısa bir süre Adana'dan gidiyorum arkadaşlar. Yolculuğumuza devam edeceğiz trenle. Bilet bulamadım. Parayla biniş yapacağım arkadaşlar. Vedalar bazen çok zor olur arkadaşlar, gördüğünüz gibi. En öne doğru gidiyoruz yavaş yavaş.